Evet, bu akşamki patikamız rahmetli Cemal abinin evinin yanından aşağı inen patika. Onunla ineceğiz bu akşam. Burası Beyazgaya'nın yakınları diyelim. Evet, bu patikadan da çok uzun süre oldu gitmedik. Eskiden bunun biraz aşağılarında merdivenli taşlar döşeliydi. Bakacağım duruyor muydu? Rahmetli Halil dayının hanımı yapmıştı. İnşallah duruyordur. Hava gayet güzel bugün. Evet. Devam ediyoruz. Ama sanıyorum o taşlar basak basak taşlar vardı. İnşallah duruyordur. Ama çok uzun yıllar oldu. Cemal dayının babası vardı. Halil Çavuş. Ben tanıdım. Onun hanımı yapmıştı. Böyle basak basak taşlarla inerdik Simana yoluna. Ama onlar yok. Maalesef onlardan kalmamış. Ben buradan mı katılsam yola? Aşağıdan acaba yola katılıyor mu? Böyle gideyim ben. İnşallah tarlaya gitmez. Zeki Çavuş karşıdan gidiyor. Evet. Patikamız güzelmiş. Bunu kullanmışlar demek ki.
Evet ama ben hatırladığım merdivenli taşlardan hiç kalmamış. Bu İstavria'dan Mumcugen'e doğru devam eden Simana yolu derdik. Bu o yol. Buradan da İstavria'ya ineceğiz. Evet. Patikamız da 1-2 dakika sonra sona erecek. Evet, böylece İstavria'dan yola katılmış olduk. Aslında ben ta Almalık'tan aşağı yürüdüm bu yola ama onu geçenlerde size çıkarken paylaşmıştım. Onun için Cemal dayının evinin yanında olan patikayla indim. Burası İstavriya. Evet. Kazante yolu ve biz değirmenin önüne doğru devam ediyoruz. Güzel bir akşam. Teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Evet, 5 dakikada indik oradan buraya. Güzel de oldu. 45 yıl sonra yürümek.